Takımını da tebrik edelim bu işe kattıkları için.
Ben de hemen Yalova Belediyesi'nin yayımladığı dergiyi göstereyim.
Arkadaşlara da teşekkür edelim.
Türk Yalova Belediyesi yayınlamış Türk Düşüncesi.
Yalova Belediyesi değil mi? Güzel.
Önemli yazarların e, şehirle ilgili yazıları var. Türk Düşüncesi deyince e, rahatsızlık duyan arkadaşlara bilhassa tavsiye edeyim. E, çünkü Türkiyat bizim e, sol entelejansiya tarafından hiç ilgilenmeyen, ilgilenilmeyen, milliyetçilere, ırkçılara terk edilen bir alan. E, buralarla ilgilenirlerse e, faydalı olacağını düşünüyorum.
Peki arkadaşlar, çok teşekkür ederiz. Bu güzel programda e, sizinle birlikte olmak çok güzeldi.
Biz teşekkür ederiz efendim. Ne demek?
Kafa dengi muhtelif konularda yalan yanlış bilgiler mi demiştik?
Ederiz Tarık'cığım.
Ee, öyle geldi geçti. Program bu gecelikte bu kadar. Ee, inşallah önümüzdeki hafta tekrar birlikte oluruz. İyi geceler herkese.
İyi geceler.